Evet arkadaşlar. Bir adet karşımda bir domuz duruyor. Marmaris Otogar'da, ormanlık alanda. Evet, tam karşımda görebiliyor musunuz? Şimdi birazcık o tarafa geçip onu izlemeye çalışacağım. Bu arada videomuzu izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza mutlaka abone olun. Bekleyin, şimdi yaklaştırıyorum. Evet. Tam karşımızda bir yaban domuzu. Görüyor musunuz? Çok tehlikeli bir duruşu var. Evet. Tam karşımızda bir yaban domuzu. Marmaris Otogar ormanlık alanda, kanalın hemen yukarısında. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.